Evet, bizi şu an dengbejlerin oturup okudukları yukarı kata çıkardılar. Şöyle güzel bir mekan hazırlamışlar.
Böyle siz oturun, biz de size göre oturalım
He, siz oturun.
Hocam Dengbêjler evine hoş geldiniz.
abi.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Ee, Navete bihêr abi.
Abdullah Koçer.
Abdullah Koçer abi.
Ya da şara kabul yok.
Abi merhaba.
Tamam abi.
Jade xeve çıkarayım.
Apo merhaba ştara.
Tıpkı ser çavati mala navê min SALÎHÊ QUBÎNÎ.
Navete bihêr. Ey maşallah. Evet, biraz oturup e, bir tanışma yapacağız ve dengbejlikle alakalı bilgiler alacağız.
Hocam buyurun.
Hayırlısı bakalım.
Misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ilk defa e, Batman'da memleketinizde dengbêj evine girdim.
Hoş geldiniz.
Dengbêjliğin ne olduğunu da aslen şimdiye kadar hiç duymamıştım, bilmiyordum. Benim gibi bilmeyenler için, e, bu kültürü görmemişler için dengbêj ne, de, ne demektir, dengbêjlik nedir? Bunu kısaca bir anlatır mısın?
Hayratı serçavati.
Nem Halid abi.
Tercümanlık yapacaksınız.
Ee, gerektiği yerde ben gireyim. Bu e, hayırlı uğurlu geldiniz diyor abi.
Evet, evet, evet.
Yani o rahat be yapı.
Rahat ol abi, nasıl rahatsan öyle anlat. Her türlü anlarız yani. Kürtçe'de Türkçe'de bizimdir.
La heval dengbêjlik hezarê sala vir de bölgede hebûye dengbêjî. Ya o dengbêjî bab derbazî kur buş kur derbazî torun buş torun derbazî yedi bu yedi bu hatta hatiye vêdê. Dengbêjî jî kultureka me Kurdayê. Tarîxeka me Kurdayê. Kultureka me Kurdayê heta niha jî me ser piya hiştiye û ez bawer im em ê jî ser piya bihêlin. Evet.
Yani e, dengbejlik diyor çok uzun yıllardır, yani bin yıllara yakındır. E, bu bölgenin bir kültürüdür diyor.
Evet.
Tamam mı? Ve diyor bu kültür babadan oğula, oğuldan da böyle bu, bugüne gelmiştir diyor. Biz de bu, onu yaşayıp bu, bu yaşa kadar bu, bunu bu kültürün e, şöyle diyelim en azından yaşa, yaşamasını e, devam ettiriyoruz diyor.
Yaşamasını. Peki abi o zaman bize bir e, örnek bir şeyler söyle, dengbêj söyleyebilir misiniz inşallah?
Bakın Abdülaziz kere
Dinleyelim, dinleyerek öğrenelim nasılmış, anlayalım. Sağ olun.
Teli sarayı Hayran sıveye Gelo bate bay sarab sermeda gure gure Ah be yar yar da ya er ya er ya er ya er da ya yar ya er ya er ya er da ya ya
Wele biri wele.
yar ah da ya ya er da ya ya Teli saray hayran gubati bay sarab sermeda gure gure Let xizema poze teli saraya mamada khada altun cezere çipla khabay şarku bay kharbi led dad pozada naz vre از رابم جارا به جاری به دست تیلی سرایا محمد آقا بگیرم براوینم امی خوابا بین سینه کای زدیا درواز کن مالا گلی جوارا خا از بی ما خا تا خا کی زوری زرپی لبختی تو خود کتم علا تراب آوای شرع محمد نکاح منو تیلی سرایا محمد آقا تبره تیلی سرایا محمد آقا نوتا کحیلکی کحیلی آوید یا کحیلکی کحیلی مالا محمود پاشا سری بگم به پیسیری برشمه مرو باویجا قوشمه گرام بسکنه لسری میدانی گلو قامچکی باویجا ناو کیلگی لقارشیا والا پسنو اسیتی خوبدا فرو باسکی مریا هوا مرو جغرا پی وفرد یار یار یا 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 ای آرا آخ ده یار یا ای آرا ده یار یا ای ده یار یا وخی ay.
Ha, iyi, ha, iyi, ha, iyi, ha.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Ağzınıza yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. E, Avkasa söyle. No, no, e, te Avkasa yani dibecim. Eyvallah gere.
Evet, e, navê xwe bêje.
E, e, şimdi bu arada arkadaşlar yeni bir dengbejimiz daha geldi. E, Apo navete bixir.
Ez Abdülaziz Koçer.
Ey maşallah.
Ha.
A, A, Abdülmecit abi bak bu da koçerlerden.
Abdülaziz.
Na na na. Evet ki evvelki yere mesaj dişinin.
Ha.
E, Abdülmecit abi bak bir tane koçerle karşılaştık. E, bu da senden olsun. Bu da sana gelsin. Eyvallah. E,
Güzel, güzel laf.
Hey. Kerem gel. Başka bir şey kaldı mı?
no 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 ama
Hey. Hey. Belololo.
Be lo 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 Ah lo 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 Kuro law ko bi Xwedê tu cayê te re navê ji mala tu xirabî Delalyo bi Xwedê nabî Şefrazê devê min têr nabî لعمري منو تسد وسيب الديرزي قندات كان نابي لو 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 خراب ay ay
Ay ay.
be lo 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 ah lo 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 Delalyo barezû lawikê xwe xasekî ji xwe re li çola binya mala tev rûniştin. Me gilî kirine derd û kul û xem û xiyal mereqê dünyayê dünyalikê temamî hiştin. Edestê xweştera li kelamê qedîm li ilmê şerîf xêm. Ji bona xatirê her do dila Ekevê gozelê narîn rabûn di ser nikulê xwe da li pûniştin. Miriyê qebran û goristana rabûne. Ji bona xatirê dilê rezîl di nava kefenê xwe da li xûn rûniştin. Ay dilberê hey mala bavê şewitê tavrekil me da bawirê çava. Biqinyatê dila bi derba xencerê ji par û pêra dewlet ez kuştim lo lo Ah lo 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 ولا نابم تخرابي غاي
Ay.
بأمان وماين كرو لو كوتس حلال بدر هماي تذكرم خومك خومه دوه چماي بنا بای غربی لهاتو حبل نمایی نه تز خاپاندم تنه کشتم نه رواندم تز به از من چوم مال خالا خالا خوراندم اچوم مال آپا آپا نه حواندم خدا رب عالمه آخر بکه چرا کنه باب خو بغستن چرا کنه باب متفاندن خدا جباب هنی کفرا بز به تیلا رو بخالا چاو بلکا راضی به مینا سبی کی چلی جیوار حتی میرا شبخ ناوا داخما سینگو بره خدا از میجانم لو لوی Ah lo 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 Delalyo vele vel nabim tu xirabi tu suvari çima peya nabi tiş keleka miranabi şefraze deve mitir nabi la emre minu tesedüsi bildirizê gunda tu kal nabi lo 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 xirabo ay ay ay.
Ha.
Ay deste hoş.
Saat
Ağzına sağlık
Hocam ama biz
Saat hoş.
abi.
kısa kestik yani ya.
Eyvallah.
Anladım, anladım abi.
<laughs> Eyvallah.
Biz e, sağ olun, teşekkür ederiz.
hoş geldiniz, sefa
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
geldiniz, bize de şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Estağfurullah, biz de, biz o şeref bize ait.
Çok memnun olduk abi. Hiç bilmediğimiz şeyi öğrettik.
Ee, dengbêjlik Kürtçe hatırlama, Kürtçe birani ne?
Öğrettiğiniz için teşekkür ederim. Evet.
Hatırlamadır.
Ha.
Aynen.
Eskiyi yad etme, olan olayları yad etme.
Böyle hatırlamadır.
Hmm.
Şimdi bir parça bir şey okuduğu zaman sanki onu yaşatıyorsun, gündeme getiriyorsun, hatırlama. Bir de dengbêjlik iki tane şey var. Ayrı var. Dertbêjlik var, dilbêjî var.
Dilbeji.
Hmm.
Dert acıdır. Acıdır, kederdir.
Hmm.
Ee, o diğeri de aşktır, evindir.
Ha.
Aşk.
Evet.
Hem e, mutlulukları da hatırlatıyor, acıyı, hüznü de hatırlatmak için.
Evet, evet. Gündeme getiriyor yani birani, yani hatırlama.
Hmm.
İki şahı var. Cida var. Dertbêjlik var, dilbêjî var.
Hmm.
Dilbêjî evindir, aşktır.
Aşktır.
He. O diğeri zaten acı kederdir getiriyorlar.
Acı
Evet. Ee, şimdi ben de e,
E, lütfen.
Bir de senden dinleyelim bir
Lütfen.
evet, bir
Evet.
tanesi.
ufak bir parça okuyacağım.
Eyvallah.
Ee, yaşlılık üzerinde şimdi her her bir dengbêjlik bir ser bir parça bir şey getiriyor.
Evet.
Yaşlılıktır, hastalıktır, şeydir, şunu bunu dile getiriyor. Ben de aşk üzerinde bir tane şu şey gençlik, yaşlılık üzerinde bir tane bir parça okuyacağım.
Yaşlı. Eyvallah.
Tamam abi.
Evet.
Sağ olasın. Ağzına yüreğine sağlık.
Evnu
Bira dünyayı minin heva dili radil kalbu katlem ya alime elime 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 ahu felek
Ah felek ah.
Evet.
Bira Bira li dünyayê min heva dilê redî pîr bû kal bû qet nebiya alimin ah lime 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 ahu felek. Keşke begi mala bavê te xirabe agil mala bavê te rabe îro te çoka xwe danî bi qasekê serê xwe li ser çoka te danî Te li nava çavê mêzekirî wê gavê zav tiştekî li ser dilê te geriyayî ji derd û kulê dinyayê çend ta spî serê xwe li çena min deranî Tijwî xwe dane seriya xwe netirsê di nava valim gejmet gore kurovle tikalî. Ene kale ولا وانا كالي بلا وانا كالي از کوچرم از خرامالم از آکنیم بی پرگالم از پیام از بی حوالم از ایج درد و کلیت دنالم آخانه لا ترسا میجه ترسه از اون کلام لشام را قبر گورستانه ادلو آخ دلو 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 ویل برای
Aleyküm.
برای از القرقا كوا خوي گوز درين منا قرقا قازي وبتي لا توكا دوي بي بابي منا حبلا قلول سركا خطي مركي وقا ماموستا وقل يا زرع يا حسابي في زيدبه جيوار حيا منا لبرشفق استري بخوينا خالو تخدل مناني لا ترسى ما ترسي ازون كلا بلا شام قبر گورستان آخ دلو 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 ويل بلاي
Estağfurullah.
Hoş geldiniz, sefa
Saat
Hoş bulduk abi.
getirdiniz.
hoş. Allah razı olsun.
Ağzınıza yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun, var
Sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
olun, teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Allah razı olsun. E, ağzınıza sağlık.
Kültürümüzü yaşatan, dilimizi yaşatan dengbêjliktir.
Evet abi. Eyvallah.
Okul yoktu. Ceylan yoktu. Karanlıktaydık.
Dilden dile böyle anlatıla geldi.
Ne teyp vardı, ne televizyon vardı, ne radyo vardı, bir şey yoktu. Sadece, sadece kültürümüzü ayaktan tutan bu dengbêjliktir.
Evet.